Merhaba arkadaşlar. Bugün doğal yollarla büyük ve güçlü pazılar yapmak için bazı ipuçları paylaşacağım. Kısa yolları bırakıp gerçek çalışmayla pazı yapmanın zamanı geldi. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk olarak doğru hareketi öğrenmek çok önemli. Doğru pozisyon, etkili kas gelişimi için anahtar rol oynar. Sonra egzersizlerinizi çeşitlendirin. Ağırlıkları ve tekrar sayılarını düzenli olarak değiştirerek kaslarınızı şaşırtın. Vücudunuzun anatomisini öğrenin. Hangi kasları çalıştırdığınızı anlayın ve zayıf noktalarınızı belirleyin. Sağlam bir temel oluşturmak için temel hareketlerle başlayın. Beslenmeyi de unutmayın. Diyetinizi proteinler, karbonhidratlar ve sağlıklı yağlarla dengeleyin. Bol su içmek de çok önemli. Son olarak zihinsel olarak odaklanın. Olumsuz düşünceleri uzaklaştırın, motivasyonunuzu yüksek tutun ve kendinize inanın. Bu ipuçlarıyla kısa sürede daha büyük ve daha güçlü pazılara sahip olacaksınız. Kaslarınızı göstermeye hazır mısınız? Haydi!